Konuşayım. Hazırlıklı bir konuşma olmayacak bu. Duygularımı daha iyi yansıtabileceğini düşündüğüm için böyle bir yol tercih ettim bugün. Küçük bir çocukken babaannemden sık sık duyardım. <clears throat> Her şey insan için yaratılmıştır derdim. Tabii çocuk aklıyla ne demek istediğini tam anlamazdık. İşte babaannem konuşuyor falan deyip geçerdik. Fakat o korkulu çığlıkların arasında korkunç sarsıntıyı yaşadıktan ve bir yandan ağlayıp <clears throat> bir yandan da korkulu gözlerle bizden medet uman çocuklarımıza bu cümleyi aynen "Oğlum her şey insan içindir, bugünlerde geçecek" dedikten sonra anlayabildik. Tabii kayıplarımız büyük. Telafisi mümkün olan maddi kayıplarımız elbette büyük. Ama bir de telafisi mümkün olmayan kayıplarımız var. Biz ne kadar yardımsever, ne kadar musibetler esnasında birbirine destek veren, omuz veren bir millet olduğumuzu deprem esnasında fazlasıyla gösterdik. Maddi kayıplarımızı toparlamak görünen o ki çok da fazla uzun sürmeyecek. Ama telafisi mümkün olmayan kayıplarımızı da unutmayacağız. Onları sürekli kalplerimizde, hafızalarımızda yaşatacağız. Okul müdürlüğümüz ve okul aile birliğimiz depremde hayatını kaybetmiş iki öğrencimiz için böyle bir güzellik düşünmüşler. Ben huzurlarınızda okul müdürümüz Cuma Bey'e ve okul aile birliği başkanımız Mithat Bey'e teşekkür ediyorum bu ince düşüncelerinden dolayı. İnşallah sadece bizim ömrümüzle sınırlı kalmaz. Bu okul burada var olduğu, ayakta durduğu müddetçe bu çocuklarımızın isimleri buralarda kalır. Ve bizden sonraki kuşaklar da o korkunç günü, geçmişte yaşanan o büyük acıları hep hatırlar. Aynı şeyleri insan eliyle kaynaklanan sorunlardan tekrar yaşamamak adına çaba ve emek sarf ederler. Tekrar teşekkür ediyorum katıldığınız için. Değerli Hazirun'a ve öğrencilerimize teşekkür ediyorum.